Hani bir keresinde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ya, ma adette leha. Kıyamet ne zamandır diye soruyorsun da ne hazırladın kıyamet için? Bu da acayip bir şey. Buna belagat ilminde ne diyoruz Fatih Efendi? Üslubul Hakim. Burada bir şey öğrenmiş olalım. Sanat olarak. Ne deniliyormuş? Uslub-i Hakim. Eğer biraz böyle Türkçe'ye tercüme edeceksek, yani hakim çok hikmetli sözler söyleyen, hikmetli davranan insan demektir. İşte hikmetli davranan insanın üslubu demek. Buna belagat sanatı olarak üslubu hakim denir. Ne demek üslubu hakim Murat abi? Sorulan soruyu alıyorsun. Cevap verirken sorulan soruya cevap vermiyorsun. Başka bir soruya cevap, başka bir cevap veriyorsun. Ve böylelikle muhatabına demek istiyorsun ki bundan sorman lazım sen. Diğerinden değil. Tamam, buna üslubu hakim deniliyor. Kur'an-ı Kerim'de de vardır bu. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e sorulan soru metes saatu. Kıyamet ne zaman ya Resulallah? Verdiği cevap ma adette leha. Ne hazırladın? Kıyametin ne zaman kopacağına dair bir cevap yok. Ama asıl bunu işte irdelemen lazım. Sana lazım olan şey bu buyurmak için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne hazırladın buyuruyor.